Arkadaşlar, benim adım Rabia. Beni bilenler bilir yani neler yaptığımı. Bu benim PK XD karakterim. Hemen size göstereyim, böyle yavaşça izleyin. Şöyle gösterelim. Hani bu benim PK XD karakterim. Size de şimdi hemen hesabımı gösteriyorum. Bu bakın. Arkadaşlar lütfen yorumlara PK XD adınızı ve şuradaki numaranızı yazın. Çünkü yabancılarla arkadaş olmayı asla sevmiyorum. Bekliyorum hala. Ve daha durdurup da yaparsınız. Size şimdi sadık dostlarımı göstereyim. Bunlar benim sadık dostlarım. İki tane binek sadık dostum var. Arkadaşlar sizde neşeli ayıcık, bir tane yaşlı ayıcık, umut ayıcığı ve birlik ayıcığı var mı? O dördünden olanlardan istediği buradaki hayvanı vereceğim. Hepsi de olabilir. Size şu mesela iki ayak ay tavşanı solar kedime ikisini de verelim. Ama bir de üstüne binek olabilir mi? Binek, neyse binek de olur, fark etmez. Binek de olabilir diyorum. Kusura bakmayın. Hani bakın. Şöyle. İstediğinizi verebilirim size. Şimdi sizlerle Monster Lab oynayacağız. Haydi girelim bakalım. Evet, bekliyoruz. Umarım beni takip etmezler. Yani veya ben onları takip etmem. Bakalım şimdi ne oluyor. Giriyoruz. Evet, girdik arkadaşlar. Şu an burada gözüken kişiler çok şanslı, çok şanslı. Çünkü YouTube'da karakterleri gözükecek. Artık Ela PKX'de fantastik kapı koymuşsun diye şeyler, isimler. Yani çok şanslı. Neyse hadi bakalım, bekleyelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz ve Bismillah deyip başladık. Buralara bakıyorum ve görmediğim için hemen diğer yerlere gidiyorum. Ben direkt böyle hızlı hızlı bakıyorum. Çünkü yavaşı hiç sevmem. Yavaşlarla hiç aram yok. Yani ve canavar burada ve hemen saklanalım ki hemen gebermeyelim. Yani ölmeyelim. Birisi bulmuş. Çok şükür, şükürler olsun ya Rabbim. Hemen şöyle dönelim. Bir dakika, canavar mı buradaydı ya? Neyse. <gasps> Canavar orada. Hemen saklanmamız lazım arkadaşlar. Saklandım. Saklandık.
Şimdi korkak gibi saklandın dersiniz ama arkadaşlar, videoda da şimdi ölürsem şimdi hemen ölüyor dersiniz. O yüzden hemen ölmek istemiyorum. Evet. Ve bir tane buldum. Şimdi arkadaşlar benim şöyle bir planım var. Acaba gıcıklık olsun diye şey koymamazlık mı yapsam? Sizce? Ve canavar nerede bilmiyorum şu an. Az önce gördüğüm gibiydim. Hemen saklanmam lazım. Ve saklandım. Çünkü az önce onu gördüğüm gibi oldum. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Siz videoyu durdurup bakarsınız. Şöyle saklandım, daha yoktur umarım. Hemen şöyle gidiyorum hayda. Arkadaşlar çok azıcık koymamazlık yapacağım. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Bakın bura. O yüzden birazcık koymamazlık yapacağım. Yani azıcık gireceğim. Ay geliyor, tamam, vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim yoksa. Yoksa koymazdım. Bu ne ya? Çok merak ettim. Bla bla bir şeyler işte. Neyse. Arayalım başka. İki tane. Aha. Bir tanesinin yerini öğrendim. Canavar burada mı bilmiyorum. Ben de korka korka. Korka korka ve hemen saklandım. Ne olur ne olmaz. Hani bir dakika. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Çok küçük bir durdurmam gerekti ve yine saklanmam gerekiyor. Çok korkuyorum şu an. Hemen dönmek istemiyorum. Bakın burada belalı. Ve neden kaçıyor? Kimden kaçıyorsun? <laughs> Evet, korka korka bekliyoruz ve gitti. Allah'ıma şükür. Allah'ıma şükürler olsun, gitti. Bu odadaymış benim gariban şeyim. Ve alalım ve saniyemiz daralıyor. İki kızla kaldık. Şu an hemen hızlı koşu şeyindeyim. Buradan gidiliyordur umarım. Hemen gidiyorum oraya. Saniyem çünkü aşırı derecede azaldı. Onu aldığım an ışınlanacağım. Işınlanıyorum. Ve koydum arkadaşlar. Ve koydum. Ve kazandık.
Son anda. Ve kazandık arkadaşlar. Yaşasın. Kazandık. Oh yeah. Hemen bakalım ne kazanmışız buradan da. Ve 3 yıldızımızı daha kazandık. 3 yıldız kazandık. Daha sonra yaparız ya. Hiç uğraşamam. Hani hemen beyaz ekranlardan sonra. Allah şükür. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Balık tutmaya ne dersiniz? Balık tutalım. Balık. Balık. Hemen balık tutalım. Aa, sahil pislenmiş. Sahil temizleyelim ki money kazanalım. Diyeceğim de niye olmuyor? Çok garip. Neyse. Hemen şöyle olta alalım. Arkadaşlar Minecraft balığı var mı? Kuzenime bir ara çıktı. Ben de o yüzden merak edip topluyorum. Bir yandan da basıyorum şuna ve olmuyor. Balık geldi. İnşallah Minecraft balığıdır. İnşallah gıcık bir balık değildir. Gıcık balıklarla hiç aram yok. Umarım hemen yaparız ve beceririz. Şöyle. Balık tutmayı bilmeyen arkadaşlarıma da hemen gösteriyorum. Evet. Hemen aldım ve deniz yıldızı çıktı ve bu bana çıkmıştı. Arkadaşlar hemen balıklarımızın defterine bakalım. Ne tür balıklar var? 13 tane balık varmış. Hani Minecraft balığı bence yok diye düşünüyorum. Ama ben bütün şeylerimi tamamladım. Efsanevileri falan. Şimdi arkadaşlar sahil temizlenmiyor bir türlü, bakın. Hani burayı hiç anlayamadım bu arada. Buraya ne işe yarıyor? Bunu boş boşuna mı koydular? Hiç anlayamadım. Ve şimdi neden gökyüzüne uçuyoruz? Aa, ben buraya hiç gitmedim. Bir dakika, çok merak ettim. Durun durun, sizlerle birlikte gidelim yürüyerek. Acaba yürüyerek gidiliyor mu? Nereden gidiliyor da buraya? Of, nereden gidiliyor bilmiyorum da. Arkadaşlar kusura bakmayın bilmemezliğimden dolayı. Ve olmuyor. Maalesef şöyle çıkacağım galiba. Evet, şununla çıkacağım diye hissediyorum. Evet, sağ ol bacım. Aa, sağ ol bacım. Beni yukarı çıkardı. Arkadaşım olmak ister misin? Şunlara video oyunu diye yazalım hemen. Ki başımızdan gitsinler. Şöyle.
Video oyunu dedim ve hemen gittiler, neyse. Bu neymiş be? 40 elmas bir şey. Bende var mı? Bakalım bu. Aa, bende yeterince bunlardan yokmuş. Bu neymiş? Hiç yapmadım ve böyle bir şeymiş galiba. Galiba bu işe yarıyor. Çünkü ben bunu hayatımda bir kere bile olsun yapmadım. Ve bilmiyorum. Hiç yapmadığım için de bir şey demeyeyim arkadaşlar. Hayatımda bir kere bile olsun yapmadım. O yüzden korka korka yapıyorum. Bitti mi? Neyse biraz daha kazalım, belki çıkar. Şansımı deniyorum. Aa, yukarılarda var. Heh. Ablam bana da bir yardım. Teşekkür ederim canım. Aa, benim baltam gitti ya. Balta gitti. Of, yukarı nasıl çıkacağım? Of ya. Ha tamam. Şuraya çıksam. Şurayı da... Bacım beni bir yukarı mı çıkarsan ya. Ve çıkmaya çalışıyorum. Tamamdır. Yukarı çıkmayı başardım. Hadi be. Bitti mi ya? Elmas bitti mi? <gasps> Hayır. Hayır, hayır düşme. Arkadaşlar ne oldu şu an hiç anlayamıyorum ve niye buraya düştüm? Ve ne oluyor şu an hiç anlamıyordum. Şundan alacağım arkadaşlar. Bu zıplama şeyi ya. Ay, o yüzden çok çok affedersiniz. İçtim, hemen yükseğe zıplayalım. Aa, buralarda da varmış. Hemen şeyimizi alıp başlayalım. Buradan da alalım. Buralardan da alalım. Şöyle şöyle alalım. Ve gelmiyor. Çok garip ha. Şöyle. Hemen yapalım bunu da. Bunu da öğrenmiş olduk. Hemen şöyle. Aa, düştük. Aa, buralarda da var. Elimde şeyim duruyor Allah'ıma şükür. Ve buralarda da var. İnanamıyorum. Bu şeyler harika. Ha, şöyle kıralım. Kırıyorum. Ay, bunun üzerinde. Kırdığım şeyin üzerinde durmam peki. Ve aldık ve 40 bilmem kaç oldu. Şöyle çıkamıyorum. Ve neden bilmiyorum. Yani ne var burada ya? Ha, şöyle zıplasam. Hayda, çıkamıyorum ya. Help me. Nasıl çıkacağım da ben buradan? Ha, çıkabildim şükür. Kazalım hemen şöyle kır kır kır. Şöyle 2 saniye yapmaya çalışsam. <laughs> Şunları falan da alalım hemen.
Şöyle. Aa. 50 tane mi oldu acaba? Niye daha olmuyor? Aldım. Hadi bakalım. Şimdi hemen hiç çok üşeniyorum. Arkadaşlar evimi merak ediyorsunuz biliyorum ama evimi göstermem çünkü çok şey. Ben evimi hiç yine dışarı takıldığım için çok kullanmıyorum. Ve gerek de pek duymuyorum. Hemen enerji içeceğimizi içiyoruz. Ve o şeylerden oluyoruz. Çok, çok sevinçliyim. Gel bakalım. Şans bilgisine hemen bakalım. Elmasları çok severim. En düşük galiba yüzler. Acaba ne çıkacak bakalım. 112 elmas çıkabilirmiş. Bakalım hadi. Bismillah. Ayakkabı çıktı. Ve ödülüm var nedense bilmiyorum. Avatar eşyası doğru. Hemen aldık. Şimdi tekrar yapalım mı arkadaşlar? Çok çok eğlenceliymiş. Ve tekrar yapmak istiyorum. <laughs> Ve aşağı yukarı sağdan soldan üstten alta. Ha, şöyle de kazdık. Ha. Aldık. Şöyle yukarı çıkalım. Ha. Şöyle. Ha, buraları hep falan kazalım. Ve çıkamıyorum. Yardım. Ha, çıktım şükür. Kır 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 kır. Kır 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 abi kır. Ha, aldık şöyle de. Elmas alamıyoruz galiba daha, değil mi? Ve neden durduk yere ödül kazandım bakalım. 3000 altın kazanmışım ve elmas kazandık. Galiba daha olmuyor. Evet, daha gelmiyor. Hemen geri dönelim. Evim bu benim arkadaşlar. Şimdi evimi genişletebilirsiniz. Evim çünkü ben hiç ilgilenmiyorum. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Evime hiç girmiyorum. O yüzden. Bakın evim böyle ve neden yine bir şeyler kazanıp duruyorum. Çok sinir oluyorum. Bakın burası sanki eğlence alanıymış gibi işte kullanıyorum burayı. Sen aslında kullanmıyorum diyeyim ben buna. Burada işte hayvanlar için bir yer var. Burada anne bebek odası işte. Bebek işte buraya uzanacak. Ana da yatacak. Ya da bebelak burada oyun oynayacak bebelak. Burada bebelak işte oyun oynar, moyun oynar, zırlar, mağlar hani.
Evet. Böyle benim evim. Ben çok dediğim gibi ilgilenmiyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Burası da diğer kişilerin evleri. Bakın. Bu küçücük ev neden böyle? Hiç anlamadım. Ve neden 119 beğenisi var? Bilinmeyen istek bilmiyorum sen nasıl birisin. O yüzden bir şey demiyor ve sıfır kişi onu ziyaret etmiş. Allah Allah. Neyse. Bakın burada da böyle insanlar var. İnsanlara videoyu çekiyorum değil mi? Şöyle değil mi arkadaşlar? Tamam, böyle hareket eden birisine diyeyim şimdi boş boşuna. Şöyle kanalım için bir video çekiyoruz dedim. Acaba ne yapacaklar? Neyse, bu hiçbir şey yapmadım. Neyse arkadaşlar, bu videom da böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen 50 abone olalım. Lütfen 50 abone olalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepiniz görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.